Ay dost canım hey. Kalktı göç eyledi afşar elleri hey. Kalktı göç eyledi afşar elleri. Ağır ağır giden eller bizim idir. Arabatlar yakın eder Irak'ı, Arabatlar yakın eder Irak'ı. Yüce dağdan aşan yollar, yollar bizimdir. Yollar bizimdir. Yollar bizimdir. Yollar bizimdir. Ay dost, canım hey.
Güzel.
Önce sebebi, sonra kimi seçtin?
Hem dönen hem dönmeyen hepiniz ustalarımızsınız.
Ya biz niye dönemediğimizde şey yaptık onu. No, yani şey yapmayın.
Yok yok, önemli değil.
Yani şey olarak algılamayın.
Ben gerçekten hayatımın en kötü Dadaoğlu'nu söyledim. Kırmak istemiyorum sizi de ama beni ipten alan Murat Boz'la devam etmek istiyorum.
Evet, Murat Boz diyor. Murat Boz'un takımına gidiyor. Tebrik ediyoruz.
İffet'in hatırı büyük.
Evet Alper, Murat Boz'un takımında O Ses Türkiye devam edecek.
Hayırlı olsun.
Bravo.